Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Laz Ali hesap çalan çocuklara baskın yapıyor. Bu 3. bölümü arkadaşlar. İkinci bölümünü çekmiştim hatırlarsanız. Ve yeni intromuz da bayağı güzeldi arkadaşlar. Hatta 40 abone olduk. Size çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. 40 abone olduğum için size çok teşekkür ederim. Hadi bakalım başlıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten çok ciddi bir video çekiyoruz.
Evet.
Nonolarda çok fazla insan böyle yayın açıp insanlara taş hediye edeceğim diye insanların hesaplarını alıp bir daha geri vermiyorlar.
Aynen. Çok kötü bir şey.
Onlara yapılan büyük bir adım olacak. Bu videodan sonra inanın gerçekten bunun sayısı azalacak. Çünkü inananların sayısı azalacak arkadaşlar. Böyle şeylere kesinlikle inanmayın. Hiç kimse size durduk yere böyle 950 taş, 360 taş falan vermez.
Ben böyle şeylere inanmıyorum.
Kimseye hesabınızı kaptırmayın arkadaşlar. Bu arada bu videoya böyle 75.000 like atarsanız bunun ikinci bölümü gerçekten gelecek. Gerçekten çok
Arkadaşlar bu arada neydi ya? Ben zaten 3. bölümünü çekiyorum zaten bunun.
isteyerek çekeceğim. 20 kişiye 50
Hadi ya.
böyle gerçekten iyi bir konu.
Geç buraları geç.
Selam kardeşim, hesap çalmak suçtur.
Heh.
Bak benimle dalga geçmeyin.
Çaldığın hesaplardan çıkış yap hemen dedim. Bakalım ne tepki verecek.
Oğlum nereye geldin?
Hemen yazıyorum. Selam olalım sizlerin sayesinde. Saat 5'te burada olmayı unutmayın mutlaka.
Tam bekliyoruz hadi. Düt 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 düt.
Semocan diye bir arkadaşımız yayın açmış.
Ne Laz abisi oğlum? Lan ne Laz'ı?
Hemen yazıyorum. Selam kardeşim, hesap çalmak suçtur.
Bak benimle dalga geçmeyin.
Aynen.
Hesaplardan çıkış yap hemen dedim. Bakalım ne tepki verecek.
Oğlum nereye geldi Murat ay Laz abin? Ya yalan atma, inanmıyorum.
Gelene 950 taş demiş ya.
Abi Allah çarpsın ki hesap çalmıyor.
Bana modluk verdi.
Abi Laz abi geldi. Varsa bir hediyen at abi ya.
Çocuk benden şey istiyor ya, bağış istiyor, inanılmaz. Modluk verdi, bir de üstüne bağış bekliyor benden. Göster bakalım çaldığın hesapları dedim. Bakalım hangi hesaplar varmış elinde, önce onlara bir bakalım. Oğlum çete bak lan, buradayım burada değilim diyene kadar yazdım ya.
Almadım. Başlık yaptım başlık. Yemin ederim başlık yaptım. Şimdi artistlik yapma.
Göster.
Göstereyim abi.
Göster tabii. Bir bakalım. Senin mi değil mi bir bakalım.
Abi bak hepsi burada.
Kaç hesabı?
Bak benim adım Serkan. Tomar da benim. Murat Emir kuzenimin. Bu da kuzenimin. Bu benim. Bu da kız kardeşimin.
Vallahi hepsi Serkan, Tomar.
Sileyim senin için abi. Tamam.
Yok yok tamam. Yok yok kalsın.
Sileyim.
Tamam tamam ya. Tamam tamam.
Abi bu dört hesabı silmeyeyim ya. Bunları alamıyorum geri.
Eyvallah.
Kuzenimin bunlar.
Eyvallah tamam. Tamam. Evet bu arkadaşımız temizmiş.
Tamam mı?
Bu arkadaşımız temiz.
Bunların hepsi benim bak.
Tamam.
Kuzenimin 8000 kupası.
Tamam Semo tamam.
Benim 6000. Teşekkürler abi. Abi bir hediye atsana ya.
Allah hediye.
Bir hediye atsana abi.
Tamam sen temiz bir arkadaşımıza benziyorsun. Al sana hediye lan. Al. Senin olsun. Bir tane kedicik attım lan. Gönlü olsun.
Aa, kedi gönderdi. Teşekkürler Lazal abi.
Rica ederim. Hadi kolay gelsin.
Gelene 170 taş Kur'an çarpsın. Oha.
Oha.
170 taş 90 lira lan.
.com diyen
Lan.
Ha, yakaladık.
aynı kişi nedense bir tane çocuk atladı.
Vallahi yakaladık. Dur. Bir dakika.
Oha.
Oo, dünya kadar hesap. Hemen yazıyoruz abi. Bu tehlikeli.
Oha Lazali.
Tehlikeli bu.
Laz. İsmail Laz.
Çaldığın hesapları sil.
Lazali, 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 Laz.
Çaldığın hesapları sil diyeceğim hemen. Yoksa kötü olur. Vallahi kötü olur arkadaşlar. Hem Supercell tarafından banlatabiliriz. Hem Nonolive'dan yanın.
Tamam gösteriyorum abi, sileceğim hepsini.
Hadi hemen siliyorsun.
Bak abi siliyorum.
Sil sil sil.
Abi.
Seri, hızlı.
Abi en sevdiğin hayranı. Abi seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum da yapma böyle şeyler.
Senin hayranınım abi.
Yapma böyle şeyler.
Aynen.
Laz abi senin için siliyoruz.
Benim hayranım olan
Hepsini
Arkadaşlar bu arada benim de bir tane hesabım var. Söylemeyeceğim. Ailesini söylemeyeceğim. Yoksa birileri benim hesabımı falan filan çalar.
alacak.
böyle şeyler.
Ay vallahi bak bu benim hesabım. Vallahi benim vallahi. Abi, bak o Laz abi ne olur abimin işte
Gir.
Dedim ki benim
arkadaşımın
Deneyim seviyesi
hayranım olan böyle şeyler yapmaz, ayıp oluyor
kodu vermiyor.
105.
dedim.
Of.
Yolluyorum. Çok ayıp gerçekten. Arkadaşlar yapmayın böyle şeyler bak. Bir sürü arkadaşın hakkına giriyordu ya.
Ayıp ayıp.
Bir daha yapmayın.
Gerçekten ayıp.
Bir daha hesap çalmak yok.
Arkadaşlar bu arada bugün 3 tane video atacağım. Arkadaşlar 40 abone olduğumuz için bundan sonra her gün benden 3 adet video gelecek. Söz veriyorum size. Her gün 3 tane video atacağım. Her gün 3 tane video.
Videoda mısın abi?
Size söz verdim.
Ya hesap çalanlara inanmayın. Bak 170 taş Kur'an çarpsın falan böyle başlıklara inanmayın bak.
Aynen.
Adam direkt olarak sildi, gördünüz mü?
Lazanya doğru söylüyor.
Direkt. Demek ki çalıyormuş yani.
Direkt.
Abi yüzümüzü gör.
Aa, yüzlerini de gösterdi lan.
La facecam yaptı gerizekalı.
Abi. Senin hayranınız abi.
Ya abi yapmayın böyle şey. Kıyamıyorum ama cidden bir sürü kişinin hakkına giriyorsunuz ya. Küçücük çocuklar abi ya.
Küçücük çocuklar hesap mı çalar ya? Ben daha 13 yaşındayım. Hesabıma kaydoldum yani. Ondan sonra da büyücü baleyi aldım. Yapıştırdım, başka bir şey olmadı ya.
8 yaşında falan ha. Veya maksimum 9 yaşında ya. Yapmış oldukları şey çok yanlış. Abi seviyorlar da
Yanlış.
Abi Lazeli'yi çok seviyoruz.
kıyamıyorum ama.
Kıyamıyor ya.
Hayranıyız.
Çık çık.
Biri 7 yaşında.
Lazeli'ye abone olmayı unutmayın.
Birisi 10-11 yaşında ya. Gelene 360 taş. 360 taş kaç lira, senin haberin var mı? En az 160 lira. Zam da geldi zaten. Bak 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 bak.
Allah belanı versin.
Çalarken yakaladım. Dur.
<laughs>
Dur dur dur. Hesaplarını kontrol et. Çabuk çabuk çabuk. Sesin niye kısık senin lan? Kaç tane hesabın var senin? Görmedim. 3. Sesin yok. Sesin gelmiyor. Engellendi. Vay. Engelledin lan. Ah, kaldırdı. Tekrar kaldırdı. Ali abi demiş. Yazışarak konuşuyoruz şu anda. Sen adamsın diyor. Şurada zaten şey diyor. Adamın dibisin. Siliyorum hesapları. Sil hemen. Bu da çalmış arkadaşlar. Yapma. Cidden ayıp. Günah. Hepsini sil. Hepsini.
Dünya kadar hesap.
Ne kadar çalmış ya. Oha. Laz adamsın. Oğlum bunlarla uğraşma. Şu hesapları bir sil, bir göreyim gözümle. Yoksa gözüm arkada gidecek. Bir sürü arkadaşımızın hesabı çalınmış ya. Hepsini sil onların. En alttan, en alttan.
Yazık.
Sil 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 hepsini.
Hasan, Ben Baba, MG hesabı.
Komple temizle temizle temizle. Şuraya bak ya. Yazıktır, günahtır abi ya. Bir sürü arkadaşımız ya. Şuraya bak.
Ondan sonra YBC hesabı var.
Kaç tane lan? Oha. Sil sil bitmiyorlar lan.
Enes hesabı. Red King YT.
Oo, bu baya baya bir dolandırıcılık yapmış ya.
Arda. Süper İkili.
Ulan Hasan, yapma böyle şeyler ya.
YouTubers dede. <laughs> Saçma hesaplar var bu arada.
Sil sil lan, hesap falan kalmadı. Kendi hesabı da yok sanırım.
Bak bir şey diyeceğim de. Şu an çok fazla saçma hesaplar kurup duruyorsunuz yani.
Gelene 950 taş. Buna girmiş miydik lan? Bak bak çalmaya
Bak.
Bak gelene yapıyorsunuz neyse.
çalışıyor bak bak.
Lan tamam Yavuz, bir daha yazıyorum.
Bak bak çalmaya çalışırken suçüstü.
KT.
Oha.
Laz abi gerçekten sen misin bu?
Suçlu işte.
Hemen hemen göster.
Ya.
Hemen göster çabuk. Gerçekten ben miyim diye bir şey yok hemen. Bak ya. Bak bak ya. Ben ne diyorum o ne yapıyor? Bak bildiğin hesabı yazdı bakalım. Hata oldu. İptal et göster.
Yavuz yine olmuyor.
İptal et göster.
Laz abi gerçekten sen misin?
Ulan 950 taş ne kadar lan yeni fiyatıyla? 450'den fazla değil mi?
Abi bak çalmadım ben hiç hesap.
Ne yapıyorsun peki şu anda?
Abi bak.
Tamam da ne yapıyorsun şu anda onu söyle bana. Amacın ne diyorum? Neden 950 taş başlığı atmışsın?
Bir şey yapmıyorum.
Bekliyoruz.
Ne yani, nasıl bir şey yapmıyorum?
Bu ne lan?
Mahkemeye ver, emek hırsızlığı yapıyor demiş Pelin Seymen. Senin mi buradaki hesaplar?
Laz abi. Abi bana bir tane coin satarsan bir tane buradan
Hayır, önce sil. Pazarlık yapıyor lan.
hesap sileceğim. Abi şu ikinci benim değil, Tomar 753. Laz abi.
Pazarlık yapamazsın, önce sil.
Abi ikinci benim değil.
Ben bir malım hesabı da ne demek? Bakın burada gözüküyor, bir dakika. Bakın. Burada gözüküyor. Saçma saçma hesaplar kurup
Ben
Hayır, önce sil.
duruyorlar ya. Allah'ım yarabbim ya.
Pazarlık yapıyor lan.
hesap sileceğim. Abi şu ikinci benim değil, Tomar 753.
Her neyse. Arkadaşlar bu arada yarın size Brawl Stars kulübünü tanıtacağım. Brawl Stars kulübüne gelmediyseniz gelin arkadaşlar, yarın tanıtacağım. Ama bu başka bir kulüp. İki kişi var yani.
Laz abi.
Pazarlık yapamazsın, önce sil.
Abi ikinci benim değil. Aa siliyorum. Birinci de benim.
Neyse tamam, bir tane kaldık, o da kendisinindir yani. Şuraya bak, pazarlık yapıyor adam ya. 2000 taş alıyorum, 950 lira 2000 taşın fiyatı. At kafası.
Of.
İsme bak.
Dur şöyle bekleteceğim ben, böyle bekleteceğim yoksa yani.
At kafası çok ayıp.
Yanma. Oğlum sekiz. Anam.
<laughs> Küfür etti.
Lan ne yapıyorsun lan?
Allah'ım.
Geldi. Geldi. <laughs> Geldi vallahi geldi. Kur'an-ı Kerim çarpsın geldi. Allah çarpsın geldi.
3 hesap da senin mi?
Bayılacağım.
3 hesap da senin mi? Onu söyle bana. Bayılmaktan vazgeç şimdi.
Şu an ölüyorum.
Aa.
Abi bak bunlar benim hesabım ama geri gireceğim için siliyorum senin gözünün önünde. Al abi sana feda olsun. İstersen hesaplarımı vereyim sana.
Tamamdır.
Abi yemin ediyorum gelmen için yaptım bak. Hatta daha yeni çocuğun yayınındaydım ben, moderatördüm.
Kimseye hesabını verme.
Abi ya <laughs> çok mutluyum.
Tamam tamam, al sana.
Abi.
Al sana bir mega kutu, tamam.
Abi lütfen popülerlik atar mısın? Yani coin satar mısın lütfen?
Al lan, al lan sana, al. Bir daha böyle şeyler yapma ama.
Gözü
At kafası. Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Nana Life ne kötü bir şey.
Ağlayacağım. Yemin ediyorum.
Gelene 80 taş. Bu düşük tutmuş piyasayı.
Gene 80 taş. Bu hangi karakter?
Hesap mı çalıyorsun?
El Primo.
Şöyle şöyle.
Aa, bu anket falan yapıyor lan. Enteresan.
Dur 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 dur. Dur gerçek.
Lan ne oluyor lan? Hesaplarını göster. Hesaplarını göster.
Abi kasıyorum şu üstteki şu I love you da abimin. Vallahi. Kur'an çarpsın çalmıyorum.
Çaldığın varsa sil. Yine o
Allah'ım ne saçma hesaplar varmış.
moderatörlük verdi ya.
Ama bir şey olmaz.
Neden yayının başlığı 80 taş?
Çaldım varsa sil. Kur'an çarpsın çalmadım. Onları en alttakileri dur istersen sileyim abi.
Ya abi niye sürekli donuyor ya? Aa!
Neden? Yayının başlığı 80 taş.
Neden 80 taş? Ona bir izah et bana.
İşte 80 taş alıyorum.
Hangi parayla? Yalan söyleme ya.
İza.
Normal kredi kartıyla.
Babanın kredi kartıyla mı?
Allah.
Babasının kredi kartıyla alıyorsa o da sıkıntı ya. Cidden babasına yazık. Babanın haberi var mı?
Sıkıntı.
Yok şey annemin kredi kartıyla.
İşte sıkıntı.
Annenin haberi var mı? Annenin.
Arkadaşlar ses alacağım.
Annenin haberi var mı? Onu söyle abi. Çok büyük sıkıntı ya. Neler yapıyorlar ya. Yazık aileye yazık ya.
Var.
Ya yoktur abi ya. Tamam, adam bildiğin gözümün önünde hesaplarını sildi. Tamam o da. Neyse arkadaşlar, hesap çalmaya çalışan
Evet. Bu video bu kadardı. Arkadaşlar bu arada bakalım kanalımız kaç abone olmuş. Bakalım. Bu arada yeni profilim Sky. Of, işte ulaştık. İşte sonunda ulaştık. Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.